Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün zaten videonun başlığından görmüşsünüzdür. elli kuruşluk ve bir liralık cipslerden çıtır para çıkarma challenge yapacağız. Hemen hemen ilk şeyimize geçelim. Bu arada bunu elime alacağım. Ee, şey olsun diye, bana uğur getirsin diye böyle kucağımda duracak. İlk acı biberli, acı biberli şey yapacağız. Ee, Cheetos fırında. İki tane mor kabım var böyle. Bunları dökeceğim. Hemen ilk şeyi açalım. Allah'ım inşallah elli çıtır para çıksın. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dur şöyle bir şey yapalım var mı diye. Burada bir şey var. Var burada bir şey. Ay. Çıkmadı herhalde. Kabımızı alalım. Evet. Heh. elli kuruş şansa bak. Neyse yirmi beş kuruştan iyidir. Herkes yirmi beş kuruş çıkıyordu. Şimdi bunun havasını alıp şöyle koyalım. Zengin olduk evet. elli çıtır para gördüğünüz gibi. elli çıtır para demişim. Keşke Allah söylettirdi. sıfır virgül elli yani elli kuruş. Şöyle koyalım. Böyle. Kameraman, kameraman bey bir tane. İkincisi peynir aromalı. Yine Cheetos fırında. Çorap kokulu. Gerçekten çorap kokuyor ya. Şöyle tam görünüşte böyle var. Böyle. Dökülmesin. Bunu da çekelim. İnşallah şöyle bir elli çıtır para çıkar. Allah. Tövbe estağfurullah. Çıkan şeye bak ya arkadaşlar ya. yirmi beş kuruş ne ya? yetmiş beş kuruş oldu. Şöyle havasını alalım. Ve yere. Şöyle. Böyle bir görünüşü var. Kameraman bey.
Arkadaşlar size hmm. Neyse bundan bir tane açmıştık. En sevdiklerimden biri olan bu yeşil olana geçeceğiz. Bu diğerlerinden sanki biraz daha küçük. Değilmiş. Bu da Doritos Taco. Bu da acılı. Şöyle bir görünüş var. Sen de bana uğur getireceksin değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Açtık. Bunu diğer kaba alalım. Böyle bir görünüş. Aha, şurada çıtır para gördüm. Kaç lira acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Bu da elli kuruş herhalde. Gördüğünüz gibi elli kuruş. Şu anda bir lira yirmi beş kuruş. En azından atalım yere. Bunda böyle bir görünüşü var. Çıtır paralarımız toplam böyle. yirmi beş kuruş araya koyalım. Şöyle. Mis mis. Kameraman bey. Arkadaşlar siz de buyurun. Bu da sizin için. Nereden bir tane daha yiyeyim. Şimdi patosla. Küçücük. Bunlar elli kuruşluk olanlar. Diğerleri bir liraydı. Islanmış bu da. Dışarıda da yağmur yağıyor bu arada. Cipso'nun neymiş? Yeni O. Markası bu. Cipso Yeni O. Öyle bir şey. Diğerleri genelde açık renkleri kullanmaya yapmış. Bunlar mavi. Ah, patladı. Da açamadım.
Açamadım. Kamera, kameraman bey rica etsem. Açamam dedi. Şunu çıkaralım. Video şansına beceriksizliğim tuttu vallahi. Alt taraftan çıkıyor bunlar. Hani patlattım ya, alt taraftan çıkıyor. Şimdi niye açılmıyor diyorum. Yani çok güzel bir açma şeklim var gerçekten. Bu da normal sade bir görünüşü var. Çok güzel açtım ben de. Bunu da şöyle koyalım. Burada böyle bir görüntüsü var. Kameraman bey. Arkadaşlarım, kardeşlerim, bunlar da size. Şimdi neyi açalım? Şimdi olağanüstü bir cips. De. Evet, bebek oynatıyor gibi oldum. elli lira çıkacak. Hissediyorum. Evet, bir lira şeyden elli lira çıkacak. Lay's bu da. Lay's klasik patates çipsi. Bismillahirrahmanirrahim. Var. Çıtır para var da yirmi beş kuruş herhalde. Evet, döktük. bir lira! Vay canına. İlk defa gördüm. <laughs> Hep elli kuruş yirmi beş kuruş çıkıyordu. Ve şimdi bir lira yirmi beş kuruşumuz oldu. Şöyle. Mor bir rengi var. Lay's uğurlu çıktı. Keşke birkaç tane alsaydım. Onlar da böyle patates çipsi en sevdiğimden. Kameraman bey. Boğazımda kalırdı. Arkadaşlarım, kardeşlerim, bunlar da sizin için. Bu arada video bahanesiyle akşam evde parti vereceğiz. Evet, böyle. Bunlar ve bunlar.
Hem de nasıl getiriyor kameraman. Yine sevdiğim cipslerden Cheetos fırında elektrikli değnek. Bundan has hissediyorum. Yani çıksa çıksa elli kuruş çıkacak. Bir tek Lay's'ten fazla çıkıyor. Açamadım. Şöyle. Bunda tırtıklılar grubu bunlar. Buna döküyorum. Çıtır para çıkmadı. Aa, ölüyorum. Yok. Çıkmadı valla. Video sonrası göreceğiz. Bakalım böyle yerlere. Bu da böyle. Şöyle. Kameraman beye. Abilerim, kardeşlerim. Bunlar da size. <laughs> Kameraman istemiyorum. Şimdi bu da cips paraymış. Neyse. Farklı bir şey ne yapalım. Patos Rose. Kameraman bey biraz yaklaşır mısınız? Küçükler hep böyle oluyor. Açamadım valla. Açılıyor. Bu da yine şöyle bir görüntü var. Bunları da tırtıklılar bölümüne alalım. Çıkmadı. Bu kadar mı ya? Bu kadar mı? Şöyle yiyeyim. Kameraman bey. Abilerim, kardeşlerim. <laughs> Kameraman bey yine istemedi. Ve işte o son paketimiz.
Bundan da çıkmayacak. Çıkmayacak. Çıka çıkala bir lira yirmi beş kuruş çıktı. Patlatayım mı? Patlatacağım. Patlattık. Bunda da böyle bir görüntü var. Bunu da bu gruba aktaracağım. Ha, çıtır para var. sıfır virgül yirmi beş kuruş. Evet. Bunlar çıktı arkadaşlar. Yakın çekim alabilir miyiz? Tosyerol'a döndüm. Bunlar. yirmi beş kuruş, elli kuruş, elli kuruş, bir lira ve yirmi beş kuruş. Toplamda yirmi beş, yirmi beş, elli, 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 bir lira, iki lira ve iki buçuk lira. Şöyle bir görüntüleri var. Eğer beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve abone olduktan sonra zil tuşuna basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bye bye.